Oğlum.
Abi sen ticaretten ne anlarsın? Bak burada en azından kurulu düzenim var. Bir elin yağda, bir elin balda. Bir dediğini iki etmiyoruz. Hem sen gidersen Luka beni öldürür abi.
Ulan şu hale bak Kazım. Hava sıfırın altında 15 derece. Her taraf kar. Ulan memleketimizde millet denize giriyor. Giderim sahil kasabasına. Açarım kumsala bir büfe. Şezlong kiralarım, muz kiralarım, bisiklet kiralarım. Allah elbet verir rızkımı oğlum. Türkiye turist kaynıyor lan, turist.
Hadi hayırlısı. Ya Bismillah! Gel! Ulan neyi eksik yapıyoruz? İki çarşaflı çıkıyor, bütün turistler oraya gidiyor. Aa! Bu esnaf bir dahaki seçimde bana oy vermeyecek. Sana diyorum, sana!
İyi de baba.
Ne babası? Başkan, başkan!
Başkanım, her yol deniyoruz, görüyorsunuz herkes seferber oldu.
Elinizden geleni yapın. Bu işi çözün. Yoksa kendinize başka iş bulursunuz. İyi günler. Ve bol şanslar efendim.
Yediğin paraların hesabını ver.
Rastgele.
Yediğin paraların hesabını.
Başkan, Tevfik Başkan, şu halimize bak. Esnaf kan ağlıyor. Bir an önce bir şeyler yap. Eğer yapmayacaksan bırak o koltuğu, başka birisi yapsın.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Oda ayırtmıştım da.
Deniz manzaralı tek kişilik oda değil mi?
Evet evet.
Şahin Bey'in bavuluyla ilgilenin lütfen, 307 numara.
Dur kızım dur, ben taşırım. Kadına bavul taşıttırılır mı ya?
Olur mu efendim, taşısın.
Dur kızım dur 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 dur.
Benim işim bu.
Allah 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 Allah. Bırak ben taşıyayım şunu kızım.
Hayır, ben taşırım, bir şey olmaz.
Ya kızım ne kadar inatçıymışsın sen ya böyle.
Elektrikler anahtarın arkasındaki kartı yuvaya taktığınızda çalışır. Resepsiyon 010, oda servisi 011. 24 saat oda servisimiz var.
Yahu kızım, hiç mi yapacak başka iş bulamadın? Bavulun altında kalıp öleceksin be.
İşimi seviyorum. Özellikle sizin gibi meraklı müşterilerin bavullarını taşımak tam da bana göre.
Maşallah dilin de papuç gibi. Aslında sen hak ediyorsun bunu.
Sempatik tatiller dilerim.
Dikkat et de o kafana kuşlar yuva yapmasın. Bel boyudur, bel kısmıdır anlamadım gitti. Az kaldı oğlum, az kaldı Caner'im. Baban kendine yeni bir hayat kuracak, seni de yanına alacak. Bir daha hiç ayrılmayacaksınız.
Caner, ne olur hiç ayrılmayalım. Al beni götür buralardan. Kaçalım.
Nasıl kaçarız aşkım ya? Başkan yardımcısıyım ben. Ben babamı yüzüstü bırakamam.
Ama senin baban da benim babam da evlenmemize izin vermeyecekler biliyorsun.
Sensiz yaşayamam ki.
Ne yapacağız o zaman Caner? Hep böyle gizli gizli mi buluşacağız? Yoksa seni ben mi kaçıracağım?
Bak. Senin için.
Benim gitmem lazım.
Aşkım bir dakika. Ay Elena.
Allah yardımcın olsun delikanlı.
Tanışıyor muyuz?
Yo, daha bugün geldim.
Sanki bir yerden tanıyor gibiyim.
İnsan insana benzer derler be delikanlı.
Peki. Kasabamıza hoş geldiniz. Umarım tatiliniz güzel geçiyordur.
İyi gidiyor. Tavsamaz inşallah.
Kasabamızın belediye başkan yardımcısıyım. Bir sıkıntınız olursa kapı misafirlerim her zaman açık.
Sen önce kendi derdine derman bul be delikanlı.
İnşallah. Vaktiniz olursa kahve içmeye beklerim. Belediyede Caner diye sorarsınız.
Caner mi? Tamam Caner, uğrarım ben.
Ne işin var bu saatte Bodrum'da?
Sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii. Ben senin müstakbel kocan sayılırım.
Sırf babam istiyor diye yoksa?
Yoksa?
Senden olsa olsa bana ancak kız arkadaşı olur.
Canına sıçayım Serdar. Akşam bu muzu bıraktığımda sapasağlamdı. Sabah geldim patlamış.
Usta vallahi ben bir şey yapmadım.
Bilmiyorum sanki. Sapık herif. Yoksa gene muz fantazisi mi yaptın lan?
Yok usta, ne alakası var ya, sapık mıyım ben?
Bıktırdın lan beni. Zaten işler kesat. Batırdın beni.
Selamun aleyküm emmi.
Ve aleyküm selam.
Böyle bir yere açmak kaç para tutar sence?
Ne yapacaksın?
Ya benim çocukluk hayalim. Hep böyle bir yer açmak istedim. Muz kiralamak, deniz bisikleti. Yani güzel iş, tam bana göre.
Dalga mı geçiyorsun birader ya? Param olsa bugün bırakıp gideceğim buralardan.
Kaç para istersin usta buraya?
10.000 avro. Vereceksin mi?
Hadi hayırlı uğurlu olsun hemşerim.
Sana da abim, sana da.
Abi ben ne olacağım?
E tabii ki işine devam edeceğim koçum.
Abi ben seni bir yerden tanıyorum ha.
Bak şimdi tanımayı falan bırak da işine bak oğlum. Kaç para alıyorsun sen orada?
600.
Euro mu?
Euro.
Al şu 2 aylık peşin. Yarın sabah erkenden işte ol, tamam mı canım?
Tamam abi.
Oğlum Şahin çok ballısın lan. 2 günde işi kurdum. Hani ticaretten anlamazdım. Gök Kazım.
Konuş lan. Nereye gitti?
Vallahi bilmiyorum abiler ya. Bilmiyorum abi. Çıkmış gitmiş. Şahin abi yaktı beni abi ya.
Bana bak oğlum.